Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Çünkü bu topraklarda yetişip genç yaşta eğitime alınıp doğruları fazla uygulamalarla Gençler Birliği de dahil buna. Çünkü bizim bazı arkadaşlar diyordu ki Fenerbahçe ona 10 numara verdi. Gençler Birliği de küçücük bir çocukken ona 10 numara vermişti. Herkesin katkısı oldu. Çok güzel şeyler yapıldı Arda ile ilgili. Arda da aldığının hemen hemen %100'ünü yeşerterek verdi. O çiçeği boşuna sulamadılar. Anlatabildim mi?
Evet.
Boşuna eğitmediler bu çocuğu. Konuşması, giyimi, kuşamı, tavrı, zihinsel ve duygusal seviyesi çok güzel. Çok iyi. Ailesi de ona çok özen gösteriyor. Ben tanışıyorum ailesiyle çünkü. Arda'ya özel hoca tutup adını vermediler bana. Atilla abi dediler, sorun yaratabilir kulüpte, ne olur bunu adını vermeyelim. Ben de anlayış gösterdim. Şimdi şöyle hayaller kuruyorum. Hedefin sonu yok. Arda bu topraklardan eğitilerek, bu topraklarda futbola başlayıp yetiştirilerek yurt dışına gönderilmiş, dünyanın en büyük kulübüne gönderilmiş bir değer.
Fenerbahçe Djiku ile anlaştı. Transfer çalışmalarına tam gaz devam eden Fenerbahçe'de şu ana kadar Bruma, Mergim Berisha ve Arda Güler bonservisleriyle birlikte ayrıldı. Sarı lacivertler bu satışlardan büyük kar elde ederken hücum hattını güçlendirmenin planını yapıyordu. Bu doğrultuda Sarı lacivertli ekibin Beşiktaş'ın da gündemine gelen Alexander Djiku ile büyük oranda anlaşma sağladığı ifade edildi. Sarı lacivertler Beşiktaş'ın da ilgilendiği Ganalı stoper ile büyük oranda anlaşma sağladı. Djiku'nun Fenerbahçe transferinin kısa sürede netlik kazanması bekleniyor. Alexander Djiku'nun menajeri transfer görüşmelerini yapmak için cumartesi günü İstanbul'a geldi ve Fenerbahçe ile masaya oturdu. Ganalı oyuncunun Sarı lacivert takımdan 3 yıllık sözleşme ve 1.7 milyon euro maaş istediği belirtiliyor. Fenerbahçe Ganalı oyuncunun dışında savunmasına bir takviye daha yapmayı planlıyor. Sarı lacivertli ekipte Macar stoper Attila Szalai'nin ayrılık ihtimali bulunuyor. Kariyerini Fransa'da sürdüren ve son olarak Strasbourg forması giyen Djiku'nun bonservisi elinde bulunuyor. Geçen sezon 31 resmi maça çıkan Djiku, Gana milli takımında da forma giyiyor. Attila Szalai rekor bonserviste Union Berlin'e gidiyor. Alman basınından Kicker'ın aktardığına göre geçtiğimiz sezon Bundesliga'yı 4. sırada tamamlayarak Şampiyonlar Ligi biletini kapan ve büyük bir sürprize imza atan Union Berlin, Fenerbahçe'nin Macar stoperi Attila Szalai'yi kadrosuna katmak üzere. Bir süredir Fenerbahçe ile transfer görüşmelerinde bulunan ve 12 milyon euroluk ilk teklifi reddedilen Union Berlin, yapmış olduğu 14 milyon euroluk ikinci teklifte Fenerbahçe ile anlaşma sağladı.
Transferin gerçekleşmesi durumunda Atilla Szalai 56 yıllık Union Berlin tarihinin en pahalı transferi olacak. Macar savunmacı ayrıca Kim Min-jae'den sonra Fenerbahçe'nin yaptığı en pahalı savunma oyuncusu satışı olacak. Kalan ufak detayların da halledilmesinin ardından transferin kısa süre içinde resmileşmesi bekleniyor. 2020-2021 sezonunun devre arasında Kıbrıs takımı Apollon Limassol'den 2,2 milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer edilen 25 yaşındaki Macar stoper Fenerbahçe formasıyla 117 resmi maçta görev yaparken 7 gol 4 asistlik performans sergiledi. Inter Ferdi Kadıoğlu için servet dökecek. Fenerbahçe'de Arda Güler'in ardından Ferdi Kadıoğlu da yolcu. Başarılı performanslarıyla büyük beğeni toplayan Ferdi için dünya devi harekete geçti. Sarı lacivertler bir rekor transferi daha imza atmaya hazırlanıyor. 2018 yazında Hollanda ekibi NEC Nijmegen'den 1,4 milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilen Ferdi Kadıoğlu, Fenerbahçe formasıyla adeta uçuşa geçti. Her geçen gün üzerine koyarak devam eden milli oyuncu Avrupa ekiplerini peşine taktı ve güncel piyasa değeri 17 milyon euroya kadar yükseldi. Aktarılan bilgilere göre Serie A devi Inter, Fenerbahçe'den Ferdi Kadıoğlu'nu kadrosuna katmaya hazırlanıyor. İtalyan ekibi Sarı Lacivertlerin Ferdi Kadıoğlu için belirlediği 20 milyon euro bonservis bedelini ödemeye hazır. Transfer önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe formasıyla 48 resmi maça çıkan Ferdi Kadıoğlu bu karşılaşmaların 46'sında ilk 11'de yer aldı. Toplam 4175 dakika sahada kalan 23 yaşındaki milli yıldız 4 gol ve 5 asistle takımına katkıda bulundu. Ferdi'nin bu konuda son kararı başkana bıraktığı öğrenildi. Fenerbahçe'den Galatasaray'a transfer çalımı. Transfer harekatını tam gaz sürdüren ve son olarak dün Djiku'nun menajeriyle masaya oturan Fenerbahçe'den sürpriz bir hamle daha geldi. Sarı lacivertler ezeli rakibi Galatasaray'a dev bir çalım atmaya hazırlanıyor. Nokta atışı takviyeler yapmayı planlayan Sarı lacivertli kurmaylar dünyaca ünlü yıldızlarla görüşme halinde. Arayışlarını dört koldan sürdüren Fenerbahçe'den gündem yaratan bir hamle geldi. Sarı lacivertler Galatasaray'ın renklerine bağlamak üzere oldu. 29 yaşındaki PSG'li ön libero Leandro Paredes için son anda devreye girdi. Aktarılan bilgilere göre iki ezeli rakip Arjantinli yıldızı almak için kıyasıya savaşıyor ve Sarı lacivertler 1.80 boyundaki oyuncu da oldukça ısrarcı. 2019'da Zenit'ten Paris Saint Germain'e transfer olan Paredes'in Fransız ekibiyle sözleşmesi gelecek yıl sona eriyor. Geçen sezonu Juventus'ta kiralık geçiren Arjantinli orta saha, İtalyan temsilcisinde 35 maçta süre buldu ve bir gol atıp bir asist yaptı. Paredes'in değeri 12 milyon euro civarında. Fenerbahçe'ye 19'luk maestro Arda Güler'in yerini dolduracak.
Real Madrid'e transfer olan Arda Güler'in yerinin doldurulması için harekete geçildi. Orta saha ve özellikle 10 numaralı bölgeye ağırlık veren Sarı Lacivertler'de yeni bir isim gündeme geldi. Fenerbahçe, Vasco da Gama'nın Brezilyalı genç yeteneği Marlon Gomez'le ilgileniyor. Kanarya 19 yaşındaki genç yıldızın kulübüyle menajerler vasıtasıyla iletişim kurdu. Sarı lacivertli kurmayların potansiyeli yüksek olan 10 numarayı çok istediği vurgulandı. Marlon Gomez 10 numara dışında merkez orta sahada da forma giyebiliyor. Vasco da Gama'da bu sezon şimdiye kadar toplam 12 maçta forma giyen Gomez, kariyeri boyunca ise 39 maçta 5 gol atıp 3 asistlik katkı sağladı. Oyuncunun piyasa değeri 3 milyon euro civarında. Kulübüyle olan sözleşmesi ise 2026 yılında sona eriyor. Gelecek vadeden futbolcu Brezilya 20 yaş altı milli takımında forma giyiyor. 20 yaş altı milli takımıyla oynadığı 15 maçta 1 gol 2 asist kaydetti. Ali Koç müjdeyi vermişti. Her geçen gün Fenerbahçe'yi arıyor. Fenerbahçe transfer sezonuna hızlı girerek Ryan Kent ve Edin Dzeko'yu kadrosuna kattı. Takımı güçlendirmeye devam edecek olan Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç, elimizdeki tüm cephaneliği kullanacağız. 3 tane tartışılmayacak oyuncu alacağız demişti. Fenerbahçe'de bu isimlerden biri de Wilfried Zaha olacak. Bir süredir devam eden Zaha iddiaları artık tamamen ciddiye binmiş durumda. Crystal Palace'tan ayrılan Zaha şu anda boşta ve teklifleri değerlendiriyor. 30 yaşındaki golcü Avrupa'da kalmaya niyetli ancak Suudi Arabistan'dan astronomik teklifler de var. Şu ana kadar en ciddi ve en yüksek teklifin Fenerbahçe'den geldiği öğrenildi. Sarı lacivertler Zaha'ya 3 yıllık sözleşme ve yıllık 6 milyon euro maaş önerdi. Anlaşma imza parası da içerecek. Zaha Suudiler gibi Fenerbahçe'den de zaman istedi ve tüm teklifleri görmek istediğini iletti. Fil dişili oyuncunun Avrupa'dan beklediği ancak şu ana dek alamadığı teklifleri alması düşük bir ihtimal olarak görülüyor. Zaha'nın en ciddi Avrupalı talibi olan Fenerbahçe'ye imza atma ihtimali her geçen gün yükseliyor. Suudi Arabistan'a gitme konusunda tereddütleri olan oyuncu bir süre daha rekabetçi seviyede futbol oynamak istiyor.